seksen sayısının yüzde yirmi beşi kaçtır? yüzde yirmi beşi kesir olarak yazarsak yirmi beş bölü yüzdür. Çarpma işlemi yapıyoruz. Sıfırlar gidiyor. sekiz çarpı yirmi beş iki yüz. iki yüzü ona bölüyoruz. Birer sıfır yine gidiyor. Buradan cevabımız D şıkkı geliyor. altmış sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır? Sayının tamamına yüzde yüz dersek yüzde yirmi fazlası yüzde yüz yirmisidir. Yani yüz yirmi bölü yüzüdür. Buradan sıfırlar gitsin. Gitti gitti. altı çarpı on ikiden cevabımız E seçeneğidir. kırk sayısı elli sayısının yüzde kaçıdır? kırk ellinin yüzde x'idir diyelim. Yine buradan birer tane sıfır götürelim. kırk eşittir beş x bölü on. Burada sadeleştirirsek kırk eşittir x bölü iki. İçler dışlar çarpımından x'imiz seksendir. B şıkkı gelir. yüzde yirmisi on beş olan sayı kaçtır? Sayımıza x dersek x çarpı yirmi bölü yüz eşittir on beş diyebiliriz. Birer sıfır gitsin. X çarpı iki bölü on sadeleştirirsek x bölü beş eşittir on beş. İçler dışlar yaptığımız zaman aradığımız cevap C şıkkıdır. yüzde yirmi eksiği seksen olan sayı. Yani sayımızın yüzde yüzü tamamıdır. yüzde yirmi eksiği ise o sayının yüzde sekseni demektir. yüzde sekseni seksen olan sayı kaçtır? Sayımıza x dersek x'in yüzde sekseni eşittir seksenmiş. Sıfırlar birbirini götürdü. sekizler giderse x bölü yüz eşittir bir. Cevabımız da buradan A şıkkıdır. yüz yirmi sayısının yüzde yirmi beş eksiği kaçtır? Sayının yine tamamı yüzde yüzdür. yüzde yirmi beş eksiği derse bize yüzde yetmiş beşini istiyor. Neyin yüzde yetmiş beşi? yüz yirmi sayısının yüzde yetmiş beşi. Sıfırlar götürelim. yüz yirmi çarpı yetmiş beş bölü yüzden dokuz yüz bölü yüz, o da sadeleşirse cevabımız doksandır. yüz elli sayısının yüzde kaç fazlası yüz seksendir. yüz seksenden yüz elliyi çıkarırsak otuzu arıyoruz. Yani yüz ellinin yüzde kaçı otuz yapar? Sorumuz budur. Sıfırlar gitti. on beş x bölü on eşittir otuz. on beş x üç yüz. X de yirmidir. Yani yüz ellinin yüzde yirmi fazlası yüz seksen eşittir. Cevabımız da buradan C şıkkıdır. doksan sayısının yüzde kırkının yüzde ellisi. Sayının yüzde elli bulunurken kırk bölü yüzde çarpıyoruz. Devam edelim diyor. Tekrar yüzde ellisi diyor. Tekrar elli bölü yüzde çarpıyoruz. Birer sıfır gitti. Birer sıfır gitti. Bu sıfırlar da gitsin. Geriye dokuz, dört, beş ve on kaldı. beş ile de on sadeleşirse iki. dokuz çarpı dört otuz altı. ikiye bölüyorum. Aradığımız cevap buradan D şıkkıdır.
Hangi sayının yüzde kırkı ile yüzde otuzunun toplamı iki yüz ondur? Sayımız x olsun. Bu sayının yüzde kırkı ile yüzde otuzunu toplarsak yüzde yetmişini bulmuş oluruz. yüzde yetmişi iki yüz onu yapan sayı kaçtır? Sıfırlar gitti. yedi x bölü on eşittir iki yüz ondur. İçler dışlar yaparsak yedi x eşittir iki bin yüz. X de buradan üç yüzdür. E şıkkıdır. Hangi sayının yüzde altmışının yüzde yirmi beşi on ikidir? Yani yine iki defa çarpıyorum. Eşittir on iki diyorum. yirmi beşte yüz dört defa var. altmışta dört sadeleştirirsek on beş defa var. on beş x bölü yüz eşittir on ikiymiş. Buradan içler dışlar yapalım. on beş x eşittir bin iki yüzdür. Her iki tarafı on beş ile sadeleştirirseniz aradığımız x seksendir. Cevabımız da B seçeneği. Bir sayı iki bölü beş ile çarpıldığında sayı yüzde kaç azalır? X sayısını iki bölü beş ile çarpmak, bunu paydasını yüzde haline getirelim. yirmi ile çarparsanız aslında x çarpı kırk bölü yüz yapmış olursunuz. Yani sayının yüzde kırkını bulmuş oluruz. Tamamından ne kadar azalır? Tamamı yüzde yüzdü. yüzde yüzden yüzde kırkı çıkarırsanız sayıdaki azalmanın yüzde altmış oranında olduğunu görürüz. Bir sayı beş bölü dört ile çarpıldığında yüzde kaç artar? beş bölü dördün paydasını yüz yapalım. yirmi beş ile çarparsak aslında biz sayıyı yüz yirmi beş bölü yüzde çarptık. Yani sayının yüzde yüz yirmi beşini bulduk. Sayımız yüzde yüzdü. yüzde yüz yirmi beşe çıktı. Demek ki bu sayı yüzde yirmi beş oranında artmıştır. iki yüz elli kişilik bir okulda yüz elli tane kız öğrenci var. Okulun yüzde kaçı kızdır? Okulun iki yüz ellide yüzde ellisi kızsa yüz kişi de x'i kızdır. Sıfırlar gitti. yirmi beş ile yüz sadeleşir. dört defa var. on beş eşittir x bölü dört, yani x aradığımız oran altmıştır. B şıkkıdır. İki farklı çupralar var. Küçükler kırk T L, büyükler elli T L. Büyükler küçüklere göre yüzde kaç daha pahalıdır? elliden kırkı çıkarırsanız on T L daha pahalı. Kaç T L'de on T L? kırk T L'de on T L daha pahalı olduğu söylenebilir. Bize bakın yüzde olarak sormuş. O zaman yüzde x diyelim. İçler dışlar yaparsak kırk x eşittir yüz çarpı ondan bindir. Sıfırları götürelim. dört x eşittir yüz. X de buradan yirmi beştir. Yani büyük balıklar küçüklere göre yüzde yirmi beş daha pahalıdır. Buğdaydan ağırlığının yüzde yetmiş beşi kadar un üretiliyor. Diyelim ki elimizde yüz kilogram buğdayımız var. Bunun yüzde yetmiş beşi kadar, yani yetmiş beş kilogram un ürettik. Bu undan da ağırlığının yüzde yüz yirmi dördü kadar hamur ürettik. Bu yetmiş beşin de yetmiş beş çarpı yüz yirmi dört bölü yüzü sadeleştirelim. yirmi beşe böldüm üç, böldüm dört. üç çarpı yüz yirmi dört bölü dört. Bunlar da sadeleşir.
Buradan arkadaşlar yüz kilogram buğdaydan doksan üç kilogram hamur elde ettiğimi söyleyebilirim. Yani yüz kilogram buğdayda doksan üç hamur elde edebiliyorsak yüz seksen altı kilogram hamur için x kilogram buğday gerekir. Burada içler dışlar yapacağım ancak uzatmaya gerek yok. Bakın iki katına çıkmış. Burası da iki katına çıkacak. yüz çarpı ikiden aradığımız cevap C şıkkıdır. Ali haftalık yüz T L harçlık almaktadır. Her hafta harçlığının yüzde yirmisini biriktirebiliyor. beş haftada harçlığını ne kadarını biriktirir? Her hafta yüzde yirmi olduğuna göre beş haftada arkadaşlar bu yüzde yirminin beş katı kadar, yani yüzde yüzü kadardır. Harçlığının tamamı kadar para biriktirebilir. Harçlığımız da zaten yüz T L idi. Cevabımız buradan D şıkkı. Bir sayının yüzde on beşi ile yüzde kırkını toplarsak o sayının yüzde elli beşini buluruz. yüzde elli beşi otuz üç yapan bir sayımız var. Bu sayının yüzde yirmi fazlası yani yüzde yüz yirmisinin kaç olduğunu bulalım diyor. İçler dışlar yapalım. elli beş çarpı x eşittir otuz üç çarpı yüz yirmi. Burada her iki tarafı sadeleştirmeye gidiyorum. on bire böl beş kere var. on bire böl üç defa var. beş x eşittir üç yüz altmış. Her iki tarafı da beşe bölerseniz x'imiz buradan yetmiş ikidir. Cevabımız da C şıkkıdır. Yaş üzümün tamamına yüz x dersek kuruduğu zaman yirmi beş x'i azalıyor ve yetmiş beş x'i kalıyor. yetmiş beş x eşittir yüz yetmiş dört kilogrammış. Buna göre her iki tarafı sadeleştirip yetmiş beşe bölersek x'i buluruz. Bize yüz x'i yani yaş üzümü sorduğu için her iki tarafı yüzle genişletiyorum. yüz çarpı yüz yetmiş dört bölü yetmiş beş. Burada yirmi beşe böldüm üç defa var. Bölüyorum dört defa var. yüz yetmiş dört ile üç sadeleşir mi? elli kaç defa var arkadaşlar? elli sekiz defa var. elli sekiz çarpı dörtten aradığımız cevap iki yüz otuz ikidir. D şıkkıdır. Bir tüccarın elinde yüz tane mal olduğunu düşünelim. Sonrasında yüzde onunu satıyoruz. on tanesini satıyoruz. Elimizde doksan tane ürün kalıyor. Sonrasında bu kalanların yüzde onu yani doksanın yüzde onunu sattığımız zaman sadeleştiriyorum. dokuz tanesi satılıyor. doksandan dokuz çıkarırsanız geriye seksen bir tane kalıyor. Yani ilk durumda yüz tane vardı. Şu an seksen bir tane var. Yani ilk duruma göre yüzde on dokuzluk bir azalma olduğu söylenebilir. Ali, Bora ve Can'ın maaşlarıyla ilgili böyle bazı bilgiler var. Ali'nin maaşı Bora'nın yüzde altmışı, Bora'nın maaşı ise Can'ın yüzde kırkına eşittir diyor. Burada Ali, Bora ve Can'ı A B C ile gösterelim. Diyelim ki Can yüz T L alıyorsun. Bora Can'ın aldığının yüzde kırkı, yani Bora da kırk T L alıyor.
Ali ise Bora'nın yüzde altmışı. Ali'nin maaşı Bora'nın yüzde altmışı, Boran'a kırk dediğimize göre sadeleştiriyoruz. Ali'nin maaşı yirmi dört T L oluyor. Yani Ali'nin maaşı Can'ın maaşına göre yüzde yirmi dörttür. Cevabı B'dir. Bir pastanın beşte ikisini Özlem, geri kalanı yani beşte üçünü de Ali yiyor. Yani Özlem iki birim yiyorsa burada Ali üç birim yiyor. Özlem Ali'ye göre üçten iki çıkarırsanız bir birim fazla yiyor. Yani ikide bir, yani yarı yarıya arkadaşlar yüzde elli oranında Ali Özlem'den fazla yiyor. Cevabımız C şıkkı. Bir ayakkabı satıcısı ayakkabılarda yüzde yirmi mevsim sonu indirim yapıyor. Diyelim ki yüz tane ayakkabı satıyordu ve tanesini yüz T L'den satıyordu. Kasaya giren para yüz çarpı yüzden on bin T L idi. İndirim yaptığımız zaman yüzde yirmi indirim yaparsak seksen T L bir tanesinin fiyatı olacaktır. Satılan ayakkabı sayısı da yüzde değil de artık yüzde kırk fazla, yani yüz kırk tanedir. yüz kırk ile sekseni çarparsak on bir bin iki yüz yapacak. Yani on bin T L'de bakın bin iki yüz T L fazla bir para giriyor. Sıfırları götürürseniz yüzde on ikilik kasaya giren parada bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kızların yüzde altmışıdır. Yani kızlara yüz kişi derseniz erkeklerin sayısı altmıştır. Bunları sadeleştirelim, sıfırları götürelim. Kızlara on kişi dersek erkekler altı kişidir. Biraz daha sadeleştirelim, ikiye bölelim. Kızlar beş kişi ise erkekler üç kişidir. Bu beşi genişletebilirim. Kızların sayısı yirmiden az olacak. Kızların sayısı beş, on, on beş, yirmi şeklinde gidiyor. yirmiden az dediği için kızların sayısı en çok on beş olur. Yani bu beşi üç ile çarptım. Demek ki buradaki üçü de üç ile çarpacağım. Erkeklerin sayısı da buna göre dokuzdur. Cevabımız D şıkkıdır. Sınıfımızda otuz kişi var. Bu otuz kişide dokuz tanesi iki bin yedi doğumlu. otuzda dokuz kişi ise iki bin yedi doğumlular yüz kişide kaçtır? Doğru orantı içler dışlar yapalım. otuz x eşittir dokuz çarpı yüzden dokuz yüz, üç x eşittir doksan, x eşittir otuz. Cevabımız D şıkkı. Bir öğrenci girdiği sınavdaki soruların yüzde altmış dördünü doğru cevaplamıştır. sekiz soru daha çözseydi yüzde seksen olacaktı. Bakın aradaki fark seksenden altmış dördü çıkarıyorum. Soruların yüzde on altısı sekiz soruymuş. Demek ki soruların yüzde yüzü x soru. Burada içler dışlar yapabiliriz. on altı x eşittir sekiz çarpı yüzden sekiz yüzdür. Sadeleştirmelerimizi on altı ile yapıyoruz. X eşittir ellidir. Yani sınavımızda toplam elli tane soru var.
Bir tane tartımız var. Yanlış ölçüyor arkadaşlar. yüz kilogram ise bizi doksan beş kilogram olarak ölçüyor. Yani buradaki tartı doksan beş kilogram ölçtüğü zaman biz bunu doksan beş çarpı yüz bölü doksan beş ile çarpıp gerçek kilomuzun yüz kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada tartılıyoruz, seksen kilogram geliyoruz. Diğerinde de seksen dokuz buçuk. Aslında normalde seksen dokuz buçuk değil, bunu yüz bölü doksan beş ile çarpıp gerçek değerini bulabiliriz. Ekim ve Eylül ayındaki arasındaki farkı bulmak istiyorsak sekseni de yine yüz bölü doksan beş ile çarparak gerçek ağırlıklarımızı bulup bunları birbirinden çıkarırız. Burada kaç kilo aldığımızı buluruz. Burada yüz bölü doksan beş parantezine alırsanız birinde seksen dokuz buçuk, diğerinde seksen var. Çıkardığımız zaman dokuz buçuk çarpı yüz bölü doksan beş. Burada yüzle çarptığım zaman bu ne yapacak? dokuz yüz elli yapacak. doksan beş ile sadeleştiriyoruz. Eylül ayından Ekim ayına kadar arada aldığımız kilo ondur. Bir manav halden meyvelerin yüzde yirmisini aldığında çürük olduğunu fark ediyor. Diyelim ki yüz tane meyve aldı. Tanesini de yüz T L'den aldı. Burada hale on bin T L para ödediğini görüyoruz. yüzde yirmisi çürük olduğuna göre, yani seksen tanesi sağlamsa bunların maliyet fiyatı X T L'ye çıkıyor. Ödediğimiz fiyat yine on bin T L'dir. Buradaki maliyetin yüzde kaç arttığını bulalım. Her iki tarafı seksene bölerseniz on bin bölü seksenden seksenler gitti. X eşittir yüz yirmi beş T L'dir. Bakın sıfırlar gitti. bin bölü sekizden yüz yirmi beş. Yani ilk durumda maliyeti bir tanesinin yüz T L iken şu an maliyetimiz yüz yirmi beş T L. Dolayısıyla maliyetimiz yüzde yirmi beş arttı. Aynı evde oturan bir grup arkadaş normalde ev kirasını eşit olacak şekilde paylaşıyor. Diyelim ki X kişi var. Herkes yüzer T L ödeyecek. Arkadaşlar anlaşamıyor. Bir tanesi diyor ki ben ayrılıyorum diyor. X eksi bir kişi kişi başına düşen parayı yüzer T L değil de yüzde yirmi artırarak yüz yirmi T L olacak şekilde ödüyorlar. Her iki durumda da aynı kirayı ödüyorlar. Burada sıfırları götürelim. on x eşittir on iki x eksi on iki, iki x eşittir on ikiden x eşittir altı. Yani ilk durumda başlangıçta evde oturan kişi sayısı altıdır. C şıkkıdır. Elimizde bir litrelik bir şişemiz var. Biz bu şişeyi önce ikiye sonra beşe yani on eş parçaya böldük. Burada bir, iki, üç, dört parçasını da içiyoruz. Yani onda dördünü içiyoruz. onla genişletirsek buradaki suyun yüzde kırkını içmiş oluruz. Cevabımız D'dir. A ve B marka iki tane ürünümüz var. Fiyatları X T L ve Y T L. Salı günü bunlardan birer tane alıyoruz. X artı Y T L ödüyoruz. Çarşamba günü ise bu X'e yüzde on indirim yapıyoruz. X çarpı yüzde doksan.
Y marka ürüne de yüzde yirmi beş zam yapıyoruz. Y çarpı yüz yirmi beş bölü yüz T L ödüyoruz. Burada paydalarımız ortak. doksan x artı yüz yirmi beş y bölü yüz eşittir x artı y'ymiş. Neden eşit dedik? Çünkü her iki günde de ödediğimiz T L olarak fiyatlar birbirinin aynısı. İçler dışlar yaptığımız zaman yüz x artı yüz y eşittir doksan x artı yüz yirmi beş y. X'leri bu tarafa atıyorum. Y'leri diğer tarafa atıyorum. Her iki tarafı yirmi beş ile sadeleştirirsek y eşittir x'in yirmi beşte onu. Bize yüzde olarak sorduğu için burayı dört ile genişletelim. kırk x bölü yüz. Y marka ürünün fiyatı X marka ürünün fiyatının yüzde kırkına eşittir. Cevabımız A'dır. Bir karnemiz var arkadaşlar. Sene sonunda not fişlerini görüyoruz. Sınıfta diyelim ki X kişi var. Mevcut olarak X kişiyiz. Herkesin notlarını verdik. Toplam notlarımız da ne olsun? Buradaki toplam notları toplam kişi sayısına böldüğümüz zaman ortalamamız yüz üzerinden kırkmış. Yani içler dışlar yaparsanız ne eşittir? kırk x. altı tane öğrenci geçme sınırında olduğu için bunlara yüz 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 sözlü notlar veriyoruz. altı çarpı yüzden altı yüz puanlık daha ekleme yapacağız. Artık buna n değil de n artı altı yüz. Mevcudumuz değişmiyor. Ancak buradaki ortalamamız kırktan altmışa yükseliyor. İçler dışlar yaparsak n artı altı yüz eşittir altmış x'tir. N gördüğüm yere kırk x yazarsam kırk x artı altı yüz eşittir altmış x. X'leri de bu tarafa atıyorum. yirmi x altı yüzdür. Sıfırlar gitsin. iki x eşittir altmış. X yani sınıftaki mevcudumuz otuz kişidir. Samsun'dan yola çıkıyoruz. Artvin'e varmaya çalışıyoruz. Toplam yolculuğumuz beş yüz elli kilometre sürüyor. Burada bir süre ilerlediğimiz zaman Trabzon'a yüz otuz, Artvin'e üç yüz elli kilometre kaldığını görüyoruz. Yani şu noktadayız ve üç yüz elli kilometre daha yolumuz var. beş yüzden çıkarırsanız beş yüz elliden şu an iki yüz kilometrelik yolculuk yaptığımızı görüyoruz. E, Trabzon'a varmak için de yüz otuz kilometre daha gideceğiz. Trabzon'a vardığımız zaman iki yüz artı yüz otuzdan üç yüz otuz kilometreyi devam ettik, bitirdik. Toplam yolculuğumuz beş yüz elli idi. beş yüz ellide üç yüz otuz yani yüzde bilmem kaçına gitmiş oluyoruz. Sadeleştirelim. on bire bölüyorum. üç bölü beş eşittir x bölü yüz. E yüzde de on beşi sadeleştirirsek, beşi sadeleştirirsek yirmi defa var. üç çarpı yirmiden x'imiz altmış. Yani Trabzon'a vardığımız zaman yolumuzun yüzde altmışını gitmiş oluyoruz.
Bir tane elektrik telimiz olsun. Boyu da yüz x diyelim. Kışın yüzde beşini kaybedip doksan beş x oluyor. Yazın ise yüzde on daha fazla uzuyor ve yüz on x oluyor. Kışın üç yüz seksen metre olduğuna göre x buradan sadeleştirin dört metredir. Yazın yüz on çarpı dörtten dört yüz kırk metreye kadar bu elektrik tellerimizin uzadığını görüyoruz. Diyelim ki ürünümüzün fiyatı yüz T L, yüz üzerinden elli T L indirirsek yeni fiyatımız elli T L. Bunun üzerinden tekrar yüzde elli indirim yaparsak elli çarpı elli bölü yüz sadeleştirirsek yirmi beştir. elliden yirmi beş çıkardığımız zaman yeni fiyatımız yirmi beş T L. Yani başlangıca göre yüz T L'den yirmi beş T L'ye düştük. Yani toplam olarak yüz eksi yirmi beşten yüzde yetmiş beşlik bir indirim yapıldığı söylenebilir. Bir karışımımız var arkadaşlar. Burada badem yüzde kırkı temsil ediyor ve üç yüz gram. Fıstık ise iki yüz kırk gram yüzde x'i temsil ettiğini söyleyelim. yüzde kırkı, yüzde kırkı üç yüz ise üç yüz ise yüzde x'i iki yüz kırktır diyelim. İçler dışlar yaparsak x çarpı üç yüz eşittir kırk çarpı iki yüz kırktır. iki sıfır buradan gitti. iki sıfır diğer taraftan gitti. Burada üç ile de yirmi dörtü sadeleştirirsek x'imiz otuz iki. Yani fıstık bu karışımda yüzde otuz ikilik bir alanı temsil ediyor. Burada bademde yüzde kırk. Toplarsanız ikisini şu an yüzde yetmiş ikisi tamamdır. yüzde yüzünden çıkardığımız zaman geriye kalan yüzde yirmi sekiz de bize nedir? Fındıktır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. A kavanozunda diyelim ki yüz x tane bilyemiz var. Bunlardan yüzde altmışı kırmızıdır. altmış x tane kırmızı var. B kavanozunda da yüz y tane bilyemiz olsun. Bunların da yüzde kırkı kırmızıdır. kırk y tane de burada kırmızı var. A'daki bilyelerin tamamı ile B'deki bilyelerin tamamını buraya getirip karıştırıyoruz. yüz x artı yüz y tane bilyemiz oluyor. Karışımımızı yaptık. Bunların yüzde kırk altısının kırmızı olduğu söyleniyor. Kırmızıları da alalım. Kırmızılar altmış x artı kırk y. Bunu yüz x artı yüz y'ye böldüğümüz zaman buradaki oranın yüzde kırk altı olduğu söyleniyor. yüz x artı yüz y'yi yüz çarpı x artı y diye yazalım. Yukarısı da altmış x artı kırk y olarak kalsın. Eşittir kırk altı bölü yüzmüş. Şimdi yüzleri götürüyorum. Amacımız buydu. İçler dışlar yaptığımız zaman altmış x artı kırk y eşittir kırk altı x artı kırk altı y'dir. Buraya x'leri atalım. on dört x, y'leri de diğer tarafa atarsak eşittir altı y.
Sadeleştirirsek iki ile yedi x eşittir üç y. A'dakilerin B'dekilere oranı kaçtır? A'dakiler arkadaşlar yüz x'ti. B'dekiler de yüz y taneydi. Sadeleştirirsek x'in y'ye oranı soruluyor. Bakın burada x'i yedi ile çarpmış, y'yi üç ile çarpmışız. Demek ki x yerine üç, y yerine yazabilirsiniz. Burada x'e üç, y'ye yedi yazdık. Cevabımız buradan D şıkkı.